Arkadaşlar merhaba. Yine bugün bir Almanya göçün önü açılıyor bir haber başlığıyla sizlere sunmak istiyorum. Bu haber eski bir haber ama bir Mart iki bin yirmi üç yılından itibaren meclislerinde görüşüleceği bahsedilmekte Almanya, Almanya Senatosu'nda ve neler görüşülecek? Şimdi onları size paylaşmak istiyorum. Bir, dışarıdan kalifiyeli işçi alımının önü biraz hafifletilecek. Şimdi daha önce neydi? İşte Almanca dil bilgisi, karşı iş yerinin istekte bulunması ve şu kadar senede bir meblağ kazanacağının beyanını vermesiydi. Almanya gidişimizin birinci şartlarından biri buydu. Aslında bunların hepsi hafifletiliyor. bir Mart iki bin yirmi üçte tartışılacaklardan biri hafifletilme konusu. Gelelim içeriği. A B dışındaki ülkelerden iş gücü göçünü düzenleyen tasarı adı altında Bakanlar Kurulu'nda kabul edilmiş, işte, e, tartışılacak vesaire. Diyor ki iş gücü göçü tarası, tasarısını tanıtan bakanların iki bin otuz beşe kadar emekliye ayrılacaklarla birlikte yedi milyon kalifiye eleman kaybedilecek olmasına dikkat çekildi. Şimdi Avrupa'nın bütün genelindeki nüfusu yaşlı. Bir, o yüzden şimdi Almanya üzerinden konuşuyorum. Almanya'da, e, altmış altmış beş yaş üzerindekileri zaten ıskarta diyeyim tabiri caizse ayırıyorlar. Ve bunlara yatalak çok, işte O M A dedikleri yaşlılık olayları çok olduğundan hasta bakıcı efsane şekilde aramakta. Eğer ki siz bir hemşire hasta bakıcılık üzerine bir diplomanız veya sertifikanız varsa, tabi bunu da Almanya'da tanınabilirliği olacak. Oradaki sertifikaya başvurduğunuz takdirde vize alışınızın yüzde doksan dokuz vize alırsınız. Tabi A bir seviyesinde de böyle geniş, e, gerçi Goethe Enstitüsü'nden bir de bir tane daha Avustralya bilmem ne kuruluşlarından bir sertifika istiyorlar. Gerçi bu konsolosluk hükümeti. Ama şunu yapabilirsiniz. Sertifikanız yok ama A bir derecesinde eğer ki konsoloslukta görüşmeye gittiğinizde A bir derecesinde karşılıklı konuşup onu ikna edebilirseniz bu sertifikaya da gerek kalmıyor. Önemli olan ikna kabiliyetiniz de orada güçlü olması lazım. Hasta bakıcıları için asıl birinci sırada bunlar çekiyor, hasta bakıcıları. Çünkü eleman açığı çok çok fazla hasta bakıcı olarak. Eğer ki sertifikanız varsa veya diplomanız varsa bir okuldan yüzde doksan dokuz Vizeniz çıkma olasılığı var. Ama tekrardan söyleyeyim, A bire kadar bir Almanca kanıtlayabilirseniz bu Udemy'den, YouTube'dan bir dünya Almanca öğrence öğrenebilirsiniz boş vakitlerinizde. Ki öğrenin de, ondan sonrası zaten çorap söküğü gibi gelir. Nerede kaldık? Heh, yedi milyon eleman kaybedilecek diyor ve bu yedi milyonun yerini dolduracak bir hafifletme planımız var demekte. Türkiye gibi üçüncü ülkelerde kalifiye eleman gelişi kolaylaşıyor diyor. Kriterler: bir meslek ya da yüksekokul diplomasına sahip olmak. Pardon. Direkt Instagram'ı açıyordu. Temel Almanca bilgisi, mesleki tecrübe, belli bir yaşı geçmemiş olmak. Belli bir yaşı da otuz beş yaşı geçmemiş olmak diyorlar. Mesleki tecrübe, temel Almanca bilgisi dediğim gibi A bir seviyesi, bir de meslek ya da yüksekokul diploması sahibi. Bunlardan ikisini istiyorlar sizden zaten. Hepsini istemiyorlar kriter olarak. Yani bunlardan ikisi varsa olay tamam. Şimdi Almanya ekonomisinin verilerine göre diyor kırk üç milyon beş yüz bin kalifiye eleman sayısından iki bin kırk otuz sekiz milyon düşecek diyor vesaire. Çok uzun uzun diye okumak istemiyorum çünkü videoyu çok uzatmış olacağım. A B, Türkiye gibi A B dışındaki bir ülkede iki yıllık bir meslek eğitimi almış. İlaveten en az iki yılda alanında tecrübe toplamış, Almanya'da da kendine iş bulmuş bir kalifiye eleman diploma denkliği resmen tanınmadan da Almanya'ya gelip çalışabilecek. Yani şöyle düşünün, bir şirkette çalışıyorsunuz, atıyorum kaynakçısınız, saç kesiyorsunuz veya freze, C N C operatörüsünüz. Bunun nasıl sanayi odalarında meslek eğitimleri var. Buradan eğer ki sertifikalandırdığınız takdirde C N C operatörü ve de o iş yerinde de iki sene en az çalışıyorsanız yüzde doksan dokuz <laughs> yine gitme tecrübeniz ve şansınız oluyor. Sadece bunları sizden kanıtlanmasını istiyor. Yani diplomaya bile bakmıyor artık. Çünkü dediğim gibi nüfus çok yaşlı. Her gün bir açık veriyor şirketler. Yani gidip göreniniz de vardır muhakkak. Gittiğinizde gördüğünüzde anlarsınız. O yüzden işçi açığı çok çok fazla olacak yakın zamanda ve yakın gelecekte. Onun önüne geçebilmek için bunları hafifletmek zorunda kaldılar. Yani şunları okumuyorum işte. Balkanlara açılım genişliyor. Balkanlardan da toplayacaklar. Öncelik Türkiye diyorlar ama büyük ihtimal bütün ülkelerden toplayacaklar.
Yani e, ana muhalefet zaten karşı çıkıyormuş vesaire vesaire. Bunları okursanız göçün önü açılıyor diyor. Aslında işte evet, işçi göçünün önü açılıyor. Nasıl altmışlı yıllarda mı yetmişli yıllarda yaptıkları gibi tekrardan biraz daha zor ama biraz daha hafifletmeye çalışıyorlar bunları. Yayınım bu kadardı. Umarım aydınlatıcı olmuştur. bir Mart'ta tekrardan yasa hakkında bir görüşlerimizi paylaşırız ve bu konuda da sorularınız varsa muhakkak ki yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiğince cevaplarım. İşte ret almışsınızdır, nasıl başvuru yapacağınıza kadar hepsini yapabiliriz. Hatta bu arada açıklamalar kısmına Discord kanalımı bırakıyorum. O Discord kanalından da sorularınızı iletebilirsiniz.